Sosyal medyada yayılan, paylaşılan bir görüntü tepkiye neden oldu. Çünkü görüntülerde ışıkla, meşalelerle donatılmış bir semazen var.
Mevlevi geleneğinin ruhu çiğnendi. Bir etkinlikte kaydedilen görüntülerde semazen olarak sahneye çıkan bir kişinin ışıkla kaplı tennure ile döndüğü görüldü. Semazen gösteriye başlayınca da dört bir yanına bağlı iç mekan volkanı adı verilen meşaleler yandı. Sözde semazenin elinde de meşaleler vardı. Sosyal medyada birçok kez paylaşılan bu görüntüler Sufi geleneğin otoriteleri başta olmak üzere birçok kullanıcıdan tepki aldı. Mevlana'ya ev sahipliği yapmış olması dolayısıyla Mevleviliğin mal olduğu şehir Konya'dan da tepki gecikmedi. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı. Sosyal mecralarda paylaşılan semazen kıyafetiyle yapılan gösteri hakkında yasal işlem başlatacağız dedi. Başkan Altay, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın belirlediği şartlara aykırı olarak aslına uygun olmayan sema töreni ve gösterinin yapılamayacağını ifade etti. Bu edepsizliği kınıyorum, konunun takipçisi olacağız ifadelerini kullandı.